Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün nefis bir çorba tarifim var sizlere. Çok az malzeme ile hazırlayabileceğiniz Adana'nın dillere destan dul avrat çorbası. Mutlaka denemelisiniz. Evet, ismi biraz değişik ama yöresel bir lezzet olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. Tarif defterlerinize ekleyebileceğiniz mükemmel bir lezzet. Hem çok doyurucu hem de çok besleyici. Hadi buyurun tarife geçelim. Bir adet kalçalı tavuk budunu düdüklü tenceremize koyuyoruz ve haşlamaya bırakıyoruz. Üzerine de bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Tavuklar haşlana dursun, biz de sebzelerimizi hazırlayalım. Çorbamızda kullanmak için bir adet kapya biber, bir adet havuç, bir tane sivri biber, küçük bir soğan ve bir su bardağı da arpa şehriye kullanıyoruz. Havuçları rendenin iri tarafından rendeliyoruz. Bir adet soğanımızı da ince ince, yani yemeklik olacak şekilde minik minik doğrayalım. Doğradığımız havuçları ve soğanları bir kenara alıyorum. Şimdi biberleri doğruyorum. Biberleri de soğanların boyutunda olacak şekilde, yani minik minik doğruyoruz. Önce kapya biberleri, daha sonra da sivri biberleri beraber doğrayalım. Tenceremize iki yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. İçerisine de doğradığımız kuru soğanları ilave ediyorum. Soğanları yağda biraz kavuruyoruz. Yumuşayana kadar pişirmemiz yeterlidir. Üzerine havuçları ekleyelim ve biberlerini de ilave edelim. Bu şekilde havuçlarla biberlerini de bir dakika boyunca yağda kavuralım. Dikkat ettiğiniz gibi çorbamızı hazırlarken çok fazla yağ kullanmadık. Sadece iki yemek kaşığı sıvı yağ ile hazırlıyoruz. Havuçların rengi çıktıktan sonra üzerine de bir su bardağı arpa şehriye ekleyelim. Ve haşladığımız tavuk suyunu ilave ediyoruz.
Bu su az gelir arkadaşlar. Siz üzerine iki su bardağı daha su ekleyin. Çorbamız kaynaya dursun. Tavuklarımızı didikleyelim. Hala çok sıcak. Görüyorsunuz üzerinden dumanlar nasıl çıkıyor. Küçük küçük olacak şekilde tavuk etlerini didikliyoruz. Bu şekilde bütün etlerini didikleyelim ve hazırlayalım. Derisini ve kemiklerinden ayıralım. Evet, ben üzerine iki su bardağı daha su eklemiştim. Üzerine de didiklediğimiz tavuk etlerini koyuyoruz. Ve tekrar kaynamaya bırakıyoruz. Hemen terbiyesini hazırlıyoruz. Bir su bardağı yoğurdun içerisine yarım limon sıkıyoruz. Ekşi tat seviyorsanız bir bütün limon da sıkabilirsiniz. Ben çocuklar ekşi sevmediği için yarım limon olarak sıkıyorum. Üzerine de bir yemek kaşığı dolusu un ekliyorum. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıyoruz. İçerisinde un topaklanması kalmasın. Dilerseniz bu aşamada blender yardımıyla da çırpabilirsiniz. Çorbamızın da kıvamını almaya başladı bile. Bu aşamada üzerine yarım çay bardağı kadar su ilave ediyorum. Kaynadıktan sonra çorbamızın suyundan alarak yoğurdun üzerine ekliyorum. Hızlıca karıştıralım, yoğurdumuz kesilmesin. Hazırladığımız yoğurdu kaynayan çorbamızın içerisine boşaltıyoruz. Yoğurdunu koyduktan sonra kaynayana kadar karıştırmayı hiç bırakmıyoruz. Muhteşem bir çorba tarifi oldu. Kesinlikle denemelisiniz. İçerisinde de un olduğu için ve arpa şehriye olduğu için çok çabuk kıvam alacaktır. Ben çok katı bir kıvamda yapmıyorum çorbaları. Zaten e, dediğim gibi içerisinde un ve e, arpa şehriye olduğu için bekledikçe daha da kıvamını bulacaktır çorbamız. Üzerine de nane ve biber yakacağız. Bir tatlı kaşığı tereyağının içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum.
Üzerine de bir tatlı kaşığı nane ve bir tatlı kaşığı pul biber ilave ediyorum. Hemen kaynamakta olan çorbamızın üzerine döküyoruz. Ve ocağımızın altını kapatıyoruz. Artık çorbamız hazırdır. Çorbamızı ocaktan aldıktan sonra üzerine yarım tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Fark ettiyseniz tuzunu pişerken koymadık. Bu tür yoğurtlu ve terbiyeli çorbalarda tuzunu ocaktan aldıktan sonra koyalım ki yoğurdumuz kesilmesin. Çorbamızın kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Hemen tabağımıza alıyorum. Rengarenk, lezzetli ve besleyici bir çorba hazırladık. İçerisindeki tavuğuyla ve sebzeleriyle, tavuk suyuyla enfes bir çorba tarifi hazırladık. Mutlaka tarif defterlerinize eklemelisiniz. Çocuklarınızın da afiyetle tüketeceği ve beğeneceği bir çorba tarifidir. Eğer kanalımı buraya kadar izlediyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Videomu da sosyal medya hesaplarınızdan görmesini istediğiniz kişilere paylaşabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.